Ya git anne kendin konuşsana ya. <laughs> Allah Allah. Kendini çekme ya.
Hadi. Ali ne yapıyorsun?
Köpeklere yemiyorum.
Bakalım bir. Neler veriyorsun?
Neyse.
Şöyle akşamki yemeklerden kalanları veriyoruz hayvanlara canlar. Ne kadar az da yapsak da. Oraya mı döküyorsun? İyi de. İyi de iyice saçaklandı. Bakar mısınız tüylerine? Ali tarıyordu, taramıyordu artık. Sular da buz tutmuş. Sularını bir değiştireyim. Hadi ye hadi. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. İnşallah iyisinizdir. Bizler de sorarsanız iyiyiz çok şükür. Hayvanlarımızın ayı şöyle salmış. Tavuklarımızı görmek isteyenler var. Ali sen mi saldın? Ali mi salmış canlar? Tamam düzeltelim. Teyit geçtik Ali. Şu civcivler yazın çıkarttıklarım büyüyorlar artık. Yaza firik olurlar, yumurtlarlar inşallah.
E amin.
Ördeği de keseceğiz canlar. Ee, Rukiye ablama keselim yiyelim diyoruz beraber. Pilav yapacağız yanına bir de.
Yapalım bir sıra dönelim mi bunun üstüne tamam.
Biz ot toplamaya gideceğiz. Elmas bacım çay demlemiş, elmalı turta yapmış. Ben de şimdi bardakları alacağım. Bardaklar hazırdı zaten.
Pek getirmeyeceğim oğlum. Ya bunu şunu örmeyeceğim. Şunu. Şuraya gelecek. Buraya da harç atacağım üstüne. Oraya nasıl sıfırlayacaksın ya da bir sıra daha döneceğim üstüne.
Bir sıra daha dönelim.
Şuralar pencere mi oluyor?
Nereye?
Şura.
Pencere koyacağım bir tane şuraya. Bir tane de şuraya.
Şu ara mı pencere?
Değil daha derim. Onun üstü olacak.
Ha.
Harç bittiği için bıraktık orada. Kapılarda iyi. Geç bakalım geçebileceğim kapıdan.
Kapıyı da daha ne kadar yüksek olacak da pencereye koyacaksın?
Pencereler bir pirket boyu olacak. Sadece aydınlık olacak.
Ha.
Açılıp kapanan pencere olmayacak.
Küçük. Ha.
Cam takacağız sadece.
İyi geniş olmuş canım. Burası tavukların yeri olacak.
Bura tavukların, bura gazların. Şuraya ileride şey alacağım.
Burası da gazların yeriymiş. Bayağı geniş olmuş. Ama geniş olduğu iyi, gazları üreteceğiz. Gazlara geç gazlar çok yem yemiyor bence.
Bilmiyorum valla onların yemiyor. Normalde yiyor diyorlar. Ben atıyorum diye iki gün duruyor önlerinde.
Yani ya az olduğu için. Elinize sağlık, güzel olmuş. Devamını yapacağız ama bugün ot toplamaya gidiyoruz canlar.
Bugün toplamaya gitseydik bugün bu iş biter.
Nay selam verdin mi sen?
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam.
Allah işler hep bir arada duruyor ama elmas gibi kıramadım. Çıtlığa gidecekler. Erkek olarak sen de yanımızda dur dediler. Yüksel Usta yok malum, o iş bize kaldı.
Evet.
Onun için bugün oraya gideceğiz.
Gidelim bakalım, ben bardaklarımı koyayım.
Geliyorlar mıymış?
Evet, hazırlanmışlar. Evet canlar, ben hemen apar topar mutfağımı toparlıyorum. Şöyle çay bardaklarını hazırladım. Elmas bacım çay e, yapmış.
Biz nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Haydi yükselir.
<laughs> Ne?
Haydi yükselir.
Ha, biz onlardan mıyız Ayaz?
Biz çıtlığa gidiyoruz.
Biz neylerdeniz anne?
Çıt çıt çıt. Babam gel Koramanlardan, siz e, Nişanilerden.
Allah'ım. Sen nereden biliyorsun annem ya? Köye gelince bakayım da hepsini öğrenmişsin.
Ben, ben bilirim.
Şunu dökeyim annem ya, bunu koymayacağım.
Biz biraz sonra çıtlığa gideceğiz.
Kahvaltı.
Değil mi anne?
Evet, çıtlığa gideceğiz. Ayaz ne kadar mutlu, bakar mısınız çıtlığa gidiyoruz diye.
Piknik yapacağız, çıtlığa gideceğiz. Piknik yapacağız.
Evet, Elmas teyzen gelmeden hemen şurayı toparlayayım annem.
Acı Göl'e mi gidiyor? Anne.
Ne acı böyle anneciğim?
Balıklı Göl'e mi gidiyor?
Hayır.
Oraya gidelim. Orada da çıtlık var.
Gül ağacı gideceğiz herhalde.
Kulaş'ta işte şey var ya. Balıklı Göl.
Şöyle bir bak, makinemiz ne güzel yıkamış.
Anne Kulaş'ta Kulaş'ta bir tane göl var ya, oraya mı gidiyor?
Hemen bunları alıyoruz. Evet.
Neslihan Hanım güneşi topladığınız yer.
Evet, oraya gidiyoruz.
Oy, oraya gidiyorsak ben bir sallanırım orada.
Hı. Şöyle düzenli düzenli olsun. Her zaman ben yerleştirmeyi biliyorum bunları canlar, ya da böyle bir aceleye geliyor, dağınıklaşıyor. O televizyonu aç anneciğim.
O zaman çıtlık toplarken görüşelim.
Hadi bakalım. Evet canlar, biz ot topluyoruz. Şöyle Elmas bacım keser getirmiş. Nail de diyor bilseydim mesela balta getirirdim diyor.
Gidelim diyor, ben de bekliyor diyor.
Şöyle Elmas bacım en çok toplayan kişi olur herhalde.
Vallahi var ya burada çıktılar ya.
Niye öyle dedin abla?
Maşallah, bak hele nasılmış o hele o da.
He, sulu suluymuş. Burası su kaçırmışlar.
Efendim oğlum. Benim Ayazım da bulur be ya. Ayazımı siz çıtlık falan bulamaz mı sandınız?
Çıkartamıyorum kırçarım diye.
Bak Elmas teyzenin şeysi olsa kazardı. Ne kadar çok çıtlık bulmuş bakar mısınız Ayaz?
Kırçarım. İyi çıkartamıyorum al. Al şunları al. Kırçarım diye.
Ayazım da böyle çıtlıkları bulur anasına. Yiyeceksin mi annem sen de?
Hı hı. Gidelim de. Bak şurada da var.
Sen ne yapan ablası?
Dermanı pıtraklar sarmış. Çıtlık da yok, dolan yok, dolan yok, turu yok, bir şey yok.
Elmas buluyor maşallah çıtlığı var ya, aynı annesi nasıl çekmiş, nasıl.
Yalancı. Siz orada olduğunuz yerde kıvranı kıvran dolduruyorsunuz.
Nasıl çekmiş.
Elleni belleni.
Ne dolmaz. Ne dolmazı, torba aynı duruyor. Yavaş kafama ne diye çamur.
Çamur çamur. Hava diyor ki teyze böyle olduğunu bilseydim gelmezdim diyor. Nail de diyor ki Leyla ile Yüksel'in düşürdüğü değil işte hazır çıktı.
Vallahi ilk ay buradan sana sesleniyorum. Öyle dürüme ıcık daha koy, ıcık daha koy demeyen olmuyor bu işler. Ben geldim gördüm. Yemin ediyorum sen de bu çamurun içinden çıkamam.
Vallahi ben de geldim gördüm. Ben çiçek yemediğim halde.
Ha. Öyle kolay değil. İlkay Hanım. Buradan sana mesajlarım gönderildi.
Yani ilk köye geliyor. Elinizi çıtaya getirin sonra çıkarlıyor.
Ha.
Bugün iki yapmam yok ya, Nail işte sataşamadı. Buradan gönderme yapıyor.
Ya sataşmanın ne alakası var? Doğruyu söylüyorum.
Ha videodan buldu bacım seni.
Doğruyu söylüyorum.
Sana bir bırak batmış batıyor.
Bak benim avrat pıtıraklanmış.
Batıyor batıyor.
Ha.
Ne Nail?
Avrat pıtıraklanmış diyorum. Daha pıtıraklanacak.
Girdim yere de geliyorum yine de bulamıyorum. Bak ben de buldum ben de.
Bak bak.
Biraz.
Çıtlıklara bak hele.
Bulamıyorum ya. Ben öylesine işte.
Yalnız bu ayaklarla ayaklarım gidecek, kafam dalıp gidecek.
Vallahi elmas demirci usulü topluyor arkadaşlar. Keserle, paltayla.
Benden dalga geçiyorsunuz da.
Ne buldu bu? Tekercan buldu, ona seviniyor.
Ay çekeceğim bulmuş valla.
İnce ben kırardım burada.
Babasının oğlu ya.
Nasıl iş bakan yürüyor.
Ben bile bulamadım aya.
Ayaz da tabiat çocuğu.
Vallahi seviyor böyle işleri.
Bak.
Ayaz'da yüksek babasına çekmiş.
Eyvallah.
Şöyle lap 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 çıtlık olacak, bir dakikada dolduracaksın.
Bana otlar battı.
Ben de koyun tarlalarını çapalıyorum.
Tamam böyle to topladıklarını laf yapıyor.
Elmas elmas işte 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 işte. İşte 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 işte. Rukuş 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 rukuş. Buraya hep çıtlık. Kokunu alıversene, ağacını çektiniz mi geliyor ki.
Vallahi bana şuralarıma dikenler battı.
Yok la gelmiyor. Sen erkek kuvvet olduğundan.
Ben böyle ot toplamayı sevmiyorum.
Ma.
Oğlum sen bu çıtlık değil, bana boştan yere kazdırıyorsun.
Bakarak.
Bu çıtlık değil mi şu?
Attım.
İki teyze bak.
Şu çıtlık değil mi ha?
Wow, görme sorma pişer.
Şu attım şu.
Aha hepimiz buraya yumulduk canlar.
Aa, bir daha bir daha bir daha buldum, bir daha buldum, bir daha buldum.
O tekercan değil herhalde.
Çekeceğim, çekeceğim.
Tekercan.
Değil Zeynep la.
Yo çekeceğim.
Çıkma olmuş la.
Çıkmıyor çıkmıyor. Sen şöyle karşıya geç, bizi öyle bir çek sırayla.
Sırayla.
Evet.
Peki. Ama burası sürülü bura.
Kızlar. Abilerim ablalarım ikinci tekercanımı buldum.
Aferin oğlum. Doldur torbayı oğlum.
Aferin ablalarım.
Ayaz ben çekeceğim bulamadım.
Oğlum bıçak soğuma kesmiyor.
Vallahi öbür elimle destek almayınca bıçak dönmüyor kolumda.
Olur be.
Arkadaşlar biz benliğimizi bulamadık.
Ablamın kolu şey olmuş.
Su doldurmuşlar.
Aa, ne buldum ne buldum ne buldum.
Buradan Ayaz yine buldu tekercan.
O yüzden Ben en iyisi bir doktora gideyim. Ayaklarımıza da bakar mısınız?
Üçüncü tekercanım.
Hadi çıkalım buradan.
Ayaklarınızı
Gelin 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 gelin.
Ben de üç, üç tane tekercan buldum.
Nereye gidersek biz böyle bacı bacı gider, otları da buluveririz.
çok buldunuz ince ya.
Nereye kız?
Bak.
Lila, Lila Sultan'la Yüksel Usta olsaydınca bohçayı doldurdulardı.
Nereden diyecekler bunlar çıtlık toplayıcıda eğlence gibi diye.
Güzel mi?
Elmas şu yana gidelim bakalım, belki yolu buluruz.
Dört.
Geçtik de gidemedik, geçemedik o yana.
Bu dört. Bu dört. Abilerim ablalarım bu dörtüncü.
Elmas. Ne o yandan ne gidelim? O yandan bakalım bakalım şu tarafa.
O yandan nasıl geçecek bakalım.
Şurada dikenin kapalı kapalı.
Ondan sonra şuraya.
Şurada.
Yok oraya geçtim diyorum ya.
Yok mu?
He. Şurada dikenin içinde çıtlık yeter bize, hadi gidelim ya.
Bak bacım kocaman oraya gel.
Bak onu da beğenmez.
Bacım yok yok. Lastiğiyle gel. Bak koyundan ayrılan kurt kapar. Buraya gel.
Can evet isterse. Arkadaşlar bu kızlar bayağı çıtlık topladılar şöyle.
Yalan arkadaşlar. Bir de elin dedi vallahi bu
Gördüğünüz gibi.
Köyümüzden böyle çok akar gider.
işte.
Daha hızlı.
Bu iki bu iki cesur da pes etti. Yürüyüşlerine bakar mısınız şunlar? <laughs>
Onlar istifa etti gidiyor.
Böyle çıtlık toplama hayatta görülmemiştir.
Teyzem diyor anneannem sizi diyor çıtlıkla doğurmuş.
Oh.
Ayaz yüzünü itme.
Ayaz bu su pis su oğlum.
Toplasan. Eskiden böyle su giderdi köyümüze. Tesip kasmakla yıkardık.
Esah le nasıl kurudu sularımız, le nasıl sular olurdu.
Bugün şansımıza babacan tarlalar <laughs> sulamışlar.
Her yer su, her yer.
Vallahi bilmem ki ya.
Doldunuz da suları saldınız kış günü. Bir de ot yapıştı ki sinir etti beni.
Şu işte çıtlığımız.
He. Bakın.
Yeter yeter yeter
Yarısından çoğu da patak
Nail
yeter yeter.
vallahi.
seninkinde var mı? Bak göster.
Ben dokuz, dokuz on tane tekercan buldum.
Benim çıtlıklarım niye çirkinleşti ya?
Bakın.
Böyle arkadaşlar Derman bacım böyle
İyi iyi.
Bu tekercanların bir tanesini babam buldu
sarmış.
Dolduracağım onu.
sadece. Hepsini ben buldum.
Tamam hadi inşallah.
Evet canlar, biz şöyle taşların üstünden, sulardan gidiyoruz. <laughs> Ablam benden indiriyor. Buralar böyle. Bir yer bulduk, gidiyoruz.
Bak sen de bırak yaşamadım.
Karşıya geçmeye çalışıyoruz. Şöyle. Ayağım ağrıdı.
Geçiş yok. Bunlar boş yere çabalatıyorlar. O üçü yukarıdan geliyor.
Değil mi? Biz bir karşıya geçemedik canlar.
Onlar gelsin de biz öyle gidelim en iyisi.
He.
Var mı? Geçiş. Nerede oturacağım?
Ki otura ot <laughs> geçerseniz geliriz. Yani arkalarından gidiyoruz canlar. Gel oturalım bacı. Şu çalının altına biz ablamla oturalım. Onlar aksiyon yaşasınlar.
O öbür tarafa sarayı görürlerse biz de gidelim.
Şu tepeden geldik. Pikniğimizi orada yaptık. Ablamın kanalından da izleyebilirsiniz.
Çok güzel geçti.
Orada bir resim çekindik. Şöyle. Buranın manzaraları pek güzel.
Çalı.
Bunlar geçti değil mi?
Mantar ne olsaydı?
Mantar zamanı geçti.
Bu şey mantarlar oluyor ya abla, çıntar falan.
Çıntar mı?
He, sarı sarı. Onlardan buralarda yok olsa.
Ha şu kavak mantarı gibi.
He şöyle ama onlar pek lezzetli oluyormuş.
Ne? Kavak mantarına benzeyen şöyle.
Gözlerimizi açamıyoruz. Güneş burada, bir sıcak var.
Yedi, yedinci ayın on beşi.
<laughs> Ablam. <laughs> Ay. Geri dönüyorlar bence abla.
Vallahi günler bitiyor yavaş yavaş gidiyor. <laughs> O tarafa geçiş yok, o su yok.
Orada kaldılar.
Laf dinlemeyen var ya.
Orayı da salmışlar suyu. Oradan da geçemedik. Yok.
Nasıl yaptık? Bak biz oturduk aşağı gidiyoruz.
Oturduk vallahi. Kafaya çotacağım, oturacağım.
Ee,
Aşağı gideceğim.
büyük olarak biz <laughs> biz onlardan büyük oturuyoruz.
Benim çıktım da iyi bacı bak hele.
Ee, ben bulamadım ki. Benim kolumda sorun oldu arkadaşlar. Vallahi epey dartıyorum ya. Sağ kolum bıçağı bile işlemiyor yani. Hiç sağ kolumda can yok şurası. Böyle oldu. <laughs> Gelin ya gelin.
Elmas geliyor canlar.
Elmas ifadeyi verdi arkadaşlar. Şimdi de giderik. Elmas'ın orada bir çay içerik herhalde.
Getirin getirin mantarı. İstiridye mantarı bulmuşlar. Ben sevmem tereyi.
<laughs> Ben de hiç sevmem.
Tereyi sulu olur.
Aman şey, tere.
Geliyorlar canlar.
Elmas çok toplamış annem gibi vallahi var ya.
O kazıyor bacım.
Keseni vurup vurup sündürüyor. Elmas! Demirci köylüler Kızılkaya tarafından toplaydı. Biz de oraya gitsek de toplasaydık keşke.
Buralarda pek güzel çıt vardı bacım da yok.
Batan geminin malları bunlar.
Nail şuradan bir yol bulamadın bize Nail. Bir yol bulamadın bize.
Ya oğlum ben sizi geçiririm karşıya da diyemez. Sürmüş adam tarlayı.
Tarlada sürülmüş yani.
Aman boş.
Geçiririm hepinizi karşıya.
Boş yürün ya.
Elmas bacıma da pıtırak yapışmış.
Bu iş, bu iş baba, bu iş yüksel otağa bağlı. Yüksel ota olmayınca bu iş.
Gittiğimiz yeri kuruttuk böyle Nail işlemi getir.
Getir çıktığını bir gösterelim.
Ben burada.
Çıktığın poşeti de delinmiş, dökülmesin altından.
Yıkadın elmas çıktı mı?
Bakalım.
Vallahi yıkamadım bacım, nasıl yıkayayım?
Ama bu Şuna koy.
Ayıtlaman diyormuş. Hadi ayıtlayalım mı burada? Niye? Ayıtlayalım da gidelim mi?
Oyuna toplamaya gidecek diyorum ya.
Yok canım aman.
Ne olursunuz teyzelere bakın.
Saat iki geçti o.
<laughs> Allah'ın kirlere ya Allah'ım.
Ne varmış teyze?
Evde ayıtlarız ya Ali.
Niye öyle dedin teyze çıtlığıma?
İyi.
Ayıtla kız hadi.
Ayıtlayıverin kığı ne vardı?
Ayıtla.
Değil mi?
He he.
Bir tutam zaten.
Ayıtla hadi eve götürmeyin pasağını.
İyi hadi bak.
Oturuyoruz biz, çıtlık ayıtlayacak. Evet canlar, niye kendini kendini göstermedin diyor Elmas bacım. Benim çıtlıklarım böyle. Ben ona poşete topladım mı ki bilmiyorum. En çok bizim çıktığımızmış ha.
Oturduğun yerden kalkmadın ki teyze, biz gezdik.
En çok ben toplamışsın.
Beni de orada iki kaldı orada.
Ha orada var da.
Araba, arabanın dibine şöyle.
Arkadaşlar yalan, onun yarısından çoğunu eniştemin iki kişinin o çıtlık. Derman bacım böyle yalana başlamış.
Üç kişinin kız ayakta topladı vallahi.
Şu tekercanları kim topladı?
Tamam Nail'le benimki işte. Niye yalan söyleyeyim?
İyi, en çok ben toplamışsın diyorum, biz değil mi o?
Şu tekercanları toplamam şaka mı?
Ha biz biz. Bak bundan da ben topladım bakın bakın.
Ayaz'ı dinle Ayaz'ı.
Hele ayak topladım.
Ben de topladım bu tekercanları. Bu tekercanları toplamam şaka mı?
Şaka. <laughs> Gel Nail çıktı kayıtlasana.
Şöyle bir de çıtlık ayıtlamam kaldı. Hı.
<laughs> Ay.
Ben yemem de ayıtlamam.
Şu Rukiye ablamla ikinizinki mi?
Benim orada benim yoktu.
Ha.
Ben toplamadım ki.
Bak koyun otu olacak.
Ha ben de ikinizinki belledim onun için diyordum.
Taze koyun otu olacak yiyeceğim.
Benim yok.
Eniştem de benim kafadan.
Ben toplayamadım.
Koyun otunu da severim, bir de dedemin sakalını severim.
Neyse ben ayıptayım canlar.
Başka sevmem. Ay çıtlığını hiç aram yok benim.
Dede sakalını getir.
Bir lan abi.
Çekmemişsin ben size. Niye?
Ayaz.
Bunlar benim.
Ayaz dedim sakalını hava ablana ver de
Zahmet çekmiş bunları.
Severim.
yesin.
Ama nasıl taze biliyor musunuz?
Dede sakalını Hava ablama getir dede.
Ha,
Hadi. Niye çok toplamadınız ya?
Al Hava abla dedemin sakalı.
Şunu göster abla, acı çıktı yakından gösterdim
Abo ne kadar da çokmuş ya.
Bunlar iki,
eniştem.
Gönül Körpe bacım.
annemle ikimiz topladık.
Aha bu işte. Acı çıtlık şu. Nasıl güzel bak.
Ellerine sağlık ciğerim.
Yiyorsunuz da ayıtlamıyorsunuz da ya.
Toplarken diye.
Tamam ya, oturduk ya tamam kalan.
Gönül Körpe bacıma selam olsun.
Anne bunları Hava ablam topladı bak hep.
Buraya evde
Hep Hava ablam topladı.
Instagram'dan yazmış.
Ayazım toplamış, bunlar da bana veriyor. Canını yiyeyim senin.
Ye diye. Evet.
Yalnız oturduğunuz yaş biliyor musunuz?
Bizim oradan toplasaydık bundan fazla to <laughs>
Ayağımızda çamur olmaz hem de.
O kadar taze olmazdı herhalde oranınki.
Olur olur.
Ya Elmas sen getir bunları.
Neyse ben de.
Ya.
Sen al şunu bakayım.
Son model jipine bunları sen çıtlığa getir.
Daha bre.
bulamadık. Bulsaydık öyle demeyeceklerdi. Geçemedik.
Hey ya, geçmedik daha.
Ö
Hududu geçemedik böyle arkadaşlar biz.
Kanala öbür tarafa geçemedi.
Aslında geçerdik de sıkıntı var.
Şey, Yalman'a film çektiler diye propaganda diye tillerinden hiç kimse geçiş yasağıydı.
Babam beni geçirirdi.
Yasaklı.
Hatta kişi Güzel halamın kocasını orada oynadı ne etti?
Bugün biz geçemedik.
Var ya oraya arabayla geçerik.
Olsun, en güzeli de oturup bir arada çay içmekti.
Nasibimiz de bu kadarmış. Olsun.
Bu bıçak kimin Nail?
Benim
Bıçağın da güzelmiş.
davardan tek kalan hatıram.
Bugün istesen yüz tane alın yine.
Neyi?
Daha var.
Davar almam, ne yapacağım ben davar ya.
Davar, davar kadar
Alamam mı?
He?
zahmetli bir şey yok.
Alın ahıra sokun.
Ya almak istesem alırım canım da ben almak istemem. Ne yapacağım?
Tamam.
Davarın anne kim uğraşacak ya?
Davar ne yapacaksın ya?
Davar insana gün göstermiyor bacım.
Iıı.
Dava.
Kolumu budumu yedi o da var benim.
En güzel inek sağacaksın, sıkacaksın.
O beni sündürüyordu, ben onu sündürüyordum. Bir inne vuracak.
Ha, bacım yatar hani kocası sağıyor, yuvuyor, yıkıyor, koyuyor maşallah.
Sütünü sütçüye vereceksin.
Davar neydi midem.
Üç sene de ben baktım arkadaşlar koyunlara.
Alacaksak oğla kalır.
Vallahi onun kadar zahmetli bir hayvan tanımıyorum yani ben. Vallahi bak.
Nail işlemi yakında yıkılırsa hiç şaşmam.
Ben tanıyorum. Ben tanıyorum.
Niye?
Adam çıtlığı düşürüyor.
Koç.
Ahırı görüyordu.
Ekmeği gidiyor.
Ekmek de mi diyor?
Çöreği diyor tabii.
Allah'ım enişte.
Ay, ineğini sağıyor. Çocuğunu okula götürüyor.
Maşallah maşallah.
Eyvallah götürüyorum zamanı Ayaz'da götürüyorum. Dayımın tavuklarını nasıl alıyorum?
Çocuğunu doğuruyor.
Aa yok. O, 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 o kadar
Ayaz sen de ta çok ileri gittin, onu yapmadım daha oğlum.
Ne diyor kız?
olmaz Ayaz.
Nail'cim şakadatmış o elinde de.
Çocuğunu doğuruyor diyor.
Tespihini de çeker daha görüyorsunuz canlar. Tespitsiz de duramaz.
Bu da herhalde Ayaz'ın şey gibi hava gibi toplamış.
Bu ortamda çok güzel bu ortam vallahi çıtlık toplamasaydık da daha iyi olurdu. Otursaydık burada. Çayımız ne isteydik.
Ama elimiz boş gidince de iyi olmaz dedi.
Şimdi bunu yıkadım gümüş gibi olur bu.
Alınca
He canım.
Bir de
yıkayacak yiyecek.
Ben, şimdi benim, benim çıtlığımı beğenmediniz değil mi?
yufka sulayayım.
Şimdi ben bir ayıtlayayım da bu çıtlığı bir görürsünüz bakalım bir.
Beğendik beğendik.
Ablam ablam bu toprağı ne biliyor musunuz?
Hı.
Çamur.
Bu çamur aslında yurdumuzun
Evet. İkiye ayrılır.
Hı? Dur.
Konuşmaya başla. Kürsüye çık oğlum.
yurdumuzun toprağı.
Ha.
Evet.
Evet, aynen öyle.
Alkışlıyoruz Ayaz'ı.
Ayaz kürsüye çık oğlum.
Bunlar da yurdumun insanlar.
İşten gelen bir konuşmaydı Ayaz için.
Benim konuşmam şaka mı?
Şaka. Annen
İşte ötüyor ördekler.
Abo!
Nailciğim.
Ha.
Ben ne sesi duydum az önce?
Gel şu çıktı otur ayıkla.
Bu öyle düşürme de değil.
Nailcim diyor bak.
Oldu.
Şimdi onlar ayıklayacak, biz
<laughs>
Bu konuşma ifadesi bana
kalacak.
Abla az önce duydum.
birilerini ifade etti. Babam da anneme, annem de babama yumuşayacak.
Ses duydun mu sen de?
Yüksel!
Yükselim dedi.
Yükselin!
Anamın kızıyım.
Babam da yine yumuş buyuracağını dedi.
Aynen.
Vallahi çıktı ayıtlamam arkadaş.
Kulakları çınlıyor inşallah.
Şunlar yok, şunlar yok.
Resimleri attık.
Sabahına bana ne diyor annem. Ha iki gün daha dursan da şimdikli şimdikli sarhoş sarhoş sizi iştah iştah.
Bacım sen hangi gün gidiyorsun?
Değil mi?
Perşembe.
Perşembe.
Annem bir hangi gün geliyor?
Cumartesi.
Ama e, babam dedi ki haftaya e, Perşembe günü orada yak dedi.
Ne diyeceğim?
Ana.
Pazara dedi.
Haftaya perşembe burada olamazlar.
Pazar diyor hayatım bizde zaten ya. Cumartesi ile pazara denk gelecek işte.
Hmm, ben de ne anladım biliyor musun? Perşembe pazarını anladım.
Yok yavrucuğum, normal pazar var yani. Cumartesi sonra gelir.
Babam pazar günü mü gel?
Allah Allah.
Peki yakında ki cumartesiden sonra gelen pazar.
Yüksel babam git gelince pazara gidelim.
İyi, iyi ki tınıyım batacak.
Basarsa basar. Diyor ki gelelim geldi aklıma.
Arkadaşlar vallahi annemin ilk defa böyle sesli gülüşünü duydukça ben de iştahlanıyorum burada.
Cumartesi günü pazar mı oluyordu?
Elmas al şunu bir ye.
Abartmayın söz.
Ben, ben yemem babacığım yemem.
Se annem sesiyle gülüyor ilk defa on bir günlük izne geldik.
Ha? Yemem ben. Al.
Ama onu bana bacın ayıtlamış sana itinalı bir şekilde.
Kendini ye. Ne olacak o? Ben istemem. Bana verdi işte bak hele elmasını bir al bacım diyor bak hele.
Senin gibi taze.
Onu, onu adam zehir olsa yine yer.
Bu çıttıklar şaka mı?
Diyor çamur çamur ya al bacım sen ye.
Bir.
Ne oldu, öldü mü şimdi?
Benim ağzımda turtanın tadı var, çayımın tadı var.
<laughs> O zaman arkadaşlar bundan ayıtlasınlar çıtlıklarını.
He.
Yalan eniştem de korktuğumdan önce gelip burada çıtlık ayıtlayacak videonun arkasında.
Yo vallahi ayıtlamam.
Çekerim amacık sonra.
Çek.
Göreceğim hadi.
Yarın havamın doğum günü canlar. İyi ki doğdu, iyi ki var. Sağlıklı, mutlu, huzurlu yaşlar olsun.
Çok teşekkür ederim.
Yarın doğum günü çocuğu hava.
İyi ki yıllar.
İyi ki doğdun hava.
Coşkulu bir doğum günü yapalım havaya.
Yarın teyzemin oradayız. Allah nasip ederse.
Yarın halay çekelim halay.
Derman teyzemin orada.
Olur. <laughs>
Oraya toplanacak. Dayıma da deyin de hoparlörü niye getirsin?
Hoparlör var ya evimizde.
Ha Esra.
Efendim taşısı yeter merak etme. Ses bombası.
Şey Alimizin var ya, unuttuk Alim'izinkini.
Alimizin de hoparlörümüz var ya.
Tamam. O iş tamam o zaman.
Abimin kimi?
He.
Abim.
Ben çıtlığımı bitirdim.
Yarın eğlen, eğleniriz.
Ayıtladım.
O G P L'i benim ki.
Az olmanın faydaları.
Evet.
Nail gel Nail.
Bak Derman benden uğraşma.
Gel.
Çıtlığını topladım bir daha ekleyeceğim.
Sen de geleceksin işte, niye nazlanıyorsun da?
Derman abla bir çağırın işte mi? Gelsene de.
Gel sana. Dün bir şey dedim, aynı diyor Elmas teyzem gibi oldu diyor. Hadi o senin gibi konuşmuşsun.
Küçük elmas mı?
Sabahın bir video izledim teyzeciğim. Ben öyle bir şey görmedim yani. Ne onun adı?
Kamera aç havacım.
Olsun, bir şey demiyorum ki. Konuşma tarzı diyorum yani.
Biz böyle yapalım canlar, ondan sonra görüşelim. Evet canlar, biz ottan geldik. Gülağaca gittik. Birkaç eksik vardı. Havaya doğum günü hediyesi aldık Nail'le beraber. Nail'in vlogundan da izleyebilirsiniz ne aldığımızı. Geldik, ondan sonra bir makarna yedik. Çünkü zaman kısıtlıydı, acıkmıştık da artık. Vallahi bal gibi gitti. Allah'ım olmayan herkese versin. Otu da fazla toplayamadık gördünüz. Ama e, inanılmaz güzel vakit geçirdik bacı bacı. Nail de sağ olsun bize eşlik etti, başımızda durdu. Ee, çok eğlenceliydi. Temiz hava aldık. Oksijen aldık. İyi geldi bizlere. Enerji verdi. Ama şimdi bir ağırlık çöktü. Sıcak sobanın yanına geçtik ya. Birazcık dinleneceğim artık. Nail de hayvanları falan kapatmaya gitti. Ali ahıra girdi. Ayazım da onların yanında. Ben de şöyle mutfağımda toplayayım. Artık bir dinlenmeye geçeyim canlar. Bugünümüz böyle geçti. Allah'ım hep böyle güzel günler görmek nasip etsin. Bizim için değişiklikti. Sizler de imrenmişsiniz. İnşallah Rabbim sizleri de gönlünüzden ne geçiyorsa karşınıza onu çıkarsın. Allah'a emanet olun canlar. Görüşmek dileğiyle. Yarınki vlogumda Hava'nın doğum günü var. Ee, güzel geçsin istiyorum onun adına. İnşallah Allah'ım kalplerine göre güzel güzel insanlar çıkarır karşılarına. İyilikler bulsun yeğenlerimi, sevdiklerimi, herkesi canlar. Sizlere de iyi akşamlar diliyorum.